Merhaba hanımlar, değerli takipçilerim, sevgili dostlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün çok güzel, şöyle çeyizlik, hoş, nazik, çıtı pıtı bir modelle karşınızdayım. Bu modeli istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Özellikle şöyle e, sade yazmaların üzerine, çiçekli yazmaların üzerine yapabileceğiniz en güzel modellerden bir tanesi diye düşünüyorum. E, şöyle çiçekli ve yapraklı yazmamın üzerine bu güzel modeli bugün yapacağım. Şöyle şu ipleri de seçtim. Yazmanın içindeki iplerle kullanacağım. Siz eğer sade yazmanın üzerine de şöyle altına aynı renkten yapabilirsiniz. Ben bugün bu şekilde yapacağım. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Hemen şöyle iplerimi kenara alıp ve modelime geçiyorum. Evet, şöyle her zamanki gibi şöyle zürafalarımı geçtim hanımlar. Şimdi şöyle ipimi alıyorum. Hemen şöyle zürafaya düğümümü atıp şöyle bir iki tane kenar zürafası yapıyorum. Hemen şöyle üçüncü zürafaya tekrar dönüyorum. Şöyle bir kirpik yaptım. Hemen şöyle ikinci kirpik yapıyorum. Aynı zürafanın içine. Hemen ipimi aşağı attım. Ve iki model arasında bu şekilde zürafa yapacağım. Araya üç tane zürafa yapacağım. Şimdi dördüncü zürafaya tekrar bakın şöyle geri dönerek içine düğümümü attım. Hemen şöyle bir kirpik, ikinci kirpi yaparak ipimi aşağı atıyorum. Araya üç tane zürafa bırakıyorum. Ve hemen şöyle dördüncü zürafaya tekrar döndüm ve araya iki tane kirpik yapıyorum. Bu arada burası bu ara modelim olacak. Şimdi ara modelim üç tane ara modeli yaptım. Burada model anlatımı için yeterli. Şimdi ara modelimle asıl modelimin arasındaki zürafaları yapıyorum.
Şöyle beş, altı, yedi. yedi tamam diye düşünüyorum. Şimdi burada bir bırakıyorum. Hemen ikinci şöyle zürafaya döndüm ve tekrar burada bir yuva yaptım. Hemen yuvanın içine şöyle ipimi geriye doğru aldım. Hemen burada şöyle bir kirpik yaptım. Bir kirpik daha yaptım. Üçüncü kirpik yaptım. dört, beş ve altı. altı tane kirpik yaparak bu şekilde e, modelimin alt kısmını, zemin kısmını hazırladım. Şimdi tekrar yedi tane zürafa yapacağım. üç, dört, beş, altı ve yedi. sekizinci zürafayı bu şekilde geri dönüyorum. Hemen buraya iki kirpik yapıyorum. Ve bu taraftaki ara modelimi de şöyle hemen bu taraftaki ara modelimi de tamamlayıp geliyorum. Evet, bu taraftaki ara modelimi de bu şekilde yaptım. Şimdi hemen önce sarı ipimi alıyorum. İlk kirpiğe hemen düğümümü atıyorum. Burada şöyle minik bir, iki, üç. üç tane minik sık iğne kirpik yaptım. Şimdi bir tane arada bırakıp hemen şöyle ikinciye batıyorum.
Aynı şekilde şöyle bir, iki, üç. Şimdi burada bir tane fazla yapmışım. Hemen şöyle tekrar bir tane arada bırakıp hemen sonuncuya atıyorum. Aynı şekilde üç tane minik kirpik yapıyorum. Evet, bu şekilde buradaki ipimi alıyorum. Hemen bakın bu şekilde modelimi tamamladım. Şimdi buradaki aradaki ipleri de unutmayayım. Hemen şöyle alıyorum. Pratik olsun diye kopartıp yapıştırmayı yapmayayım. Hemen burada fazla iplerimi de alıyorum. Mavi ipe geçtim. Şimdi burada üç tane minik kirpik yapmıştım. İlk kirpiğe şöyle düğümümü atıyorum. Bir tane bırakıp hemen ikinci, üçüncü kirpiğe atıyorum. Şimdi burada bir yuva yapıp hemen bakın şöyle içine girdim. Hemen bir kirpik yapıyorum. Kirpiğin tepesine ve tekrar ipimi aşağı atıyorum. Hemen ikinci kirpik. Bunu boş bırakıyorum. Ve üçüncü kirpiğe tekrar düğümümü atıyorum. Ve ipimi aşağı attım. Şimdi tekrar ipimi kopartmayacağım. Bu şekilde devam edeceğim. Daha sonra ipimi kopartacağım. Hemen bir diğer yaprağa geçtim. Bir tane arada bırakıp hemen sonuncu kirpiğe batıyorum. Hemen yuvanın içine şöyle düğümümü atıyorum. Tekrar bir kirpik yaptım. Hemen Şöyle bir yaprak yapıp bir kirpik boş bırakıyorum. Hemen yanına ikinci kirpiği de yapıyorum. Ve tepesine düğümümü atıp ipimi aşağı attım. Evet. Şimdi tekrar diğer yaprağa geçiyorum. Hemen bu yaprağımın üzerine de aynı şekilde aynı motifleri yapıp geliyorum. Evet. Mavi ipimi de tamamladım. Şimdi hemen şu aradaki iplerimi de alıyorum tekrar. Şimdi yazmanın aynı renginden ipimi alıyorum. Şimdi şu ortada tekli bir kirpik yapmıştım. Hemen tekli kirpiğin şöyle tepesine düğümümü attım. Bir kirpik yapıp kirpiğin tepesine ve hemen ipimi aşağı atıyorum. Hemen bir yaprak yapıp ikinci kirpiği yapıyorum. Hemen ikinci kirpiğin tepesine de girerek bir kirpik yapıp tepesine düğümümü attım ve hemen aşağı indim. Hemen üçüncü kirpiği de aynı şekilde tekli sıralı bir yaprak yapıyorum. Evet. Bu şekilde hanımlar, hemen diğer, bakın hiç ipimi tekrar kopartmadan bu şekilde daha sonra düğümümü atıp ve şöyle modelimi tamamladıktan sonra şöyle aradaki ipleri bu şekilde alacağım. Evet. Şimdi bu iki yaprağımı da bu şekilde şöyle üçlü yaprak üzerine yapacağım. Hemen tamamladıktan sonra tekrar beraber olacağız. Evet hanımlar, modelimin son hali bu şekilde. Bakın çok güzel, ben çok beğendim. Şöyle güzel cıvıl cıvıl bir model. Eminim tüm yazmalara yakışacak hoş ve şöyle narin bir model. Evet, bugünkü modelimde şöyle çiçekli, yapraklı bir model. Umarım siz de beğenip yaparsınız sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.